Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, deli bir tane adam veya kadın mı bilmiyorum. Kulunatik diye biri varmış. Enes Batur'dan izledim daha geçen. Evet, şimdi onu izleyeceğiz. <clears throat> Yani bakıyoruz. Burada bir Joker var. Sesi de açayım. Oo, patates. Bu da sarar. Kolanı da çıkar. Evet arkadaşlar. Çıkarıyor da çıkarıyor yani. Bu sanırım hamburger. Sos mu lan o? O ne? Bunu anlamadım. İyi, kağıdı da yedi. Kağıdı yedi. Hayır. Tepki çekiyoruz yani. Patates yiyor. Patates yiyor şu anda. Sosuna bandı sanırım. Söylemeyeyim, siz izleyin. <laughs> Joker şaşırdı arkadaşlar. O ne? O ne? İçecek gibi arkadaşlar ama içecek değil. Garip bir şey yani, sıvı. Hamburgeri neye be kardeş? Evet arkadaşlar, bu bir sene önce yapılmış. Hamburger. Hadi bakayım ye hamburgerini. Ona hamburger de garip bir hamburger. Cidden simli mimli bir hamburger mi olur anasını? Canım çekti. <laughs> Hamburger gideceğim. Alacağım hamburger. Arkadaşlar, canınız çektiyse sakın yapmayın. Yani değil. Sonra gidip oyun kralından öğrendim demeyin yani. Şu arkadaşlar, evet, şurada Charlie diye bir bitkisi de var. Enes Batur her zaman diyordu zaten. Charlie'yi gösteriyordu. Kağıdı yemesi biraz kötü oldu. Çok kötü bir şey geldi. İğrenç. Biraz da şuradaki Charlie'ye versem. Ee, biraz geçeyim arkadaşlar. Çok şey oldu. Garip oldu. Sese bak ya.
Arkadaşlar, şu an titriyorum cidden. Evet arkadaşlar, bu videosu bitti. Başka videoya geçiyoruz.